Aa.
Bayılacağım. Vallahi bayılacağım. Yemin ederim bayılsam.
Bavulum 5 dakika emanet alt tarafı kadar. Lütfen bavuluma bir şey yapmayın.
Evet mantıklı.
Sen patlatırsın onu.
Ha, ben seni çekeyim. Oturmayacağım oturuyormuş gibi.
Patlatırsın ama. Oturmayacağım ama.
Böyle çekeceğim. Ama sen bana vereceksin, sen beni çekeceksin. İkiz valizler gibi olacak anladın mı?
Böyle bir sandviçin 100 lira olma ihtimali kaç? Sıfır.
Sıfır.
Evet bak boş.
Markası.
Allah.
Yolda inşallah altıma sıçmam.
Şey var ya. Bir paşanın kızı bir paşanın. Nasıl işliyor ya? Yemin ediyorum. Bir daha Uludağ tercih etmiyorum. Evden kovulmuş gibi hissediyorum. 20 üstüme attı ya.
Dayı değilmiş lan kızmış. Buradan dayı gibi gözüküyor.
Evet.
Bayağı yağıyor.
Vay canına.
Fişi de almadık.
Bir şey almadı mı?
Ne diyeceğiz? Bu bozuk yani.
Bir şey.
Baksana bir tadına. Tüketim tarihi 2 27.
20'de ne lan? <laughs> Yemek hazır.
Ben yemeyeceğim.
Yemem. Ben yemem.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen.
Bunu deneyelim. Mo ben sana demedim mi ya? Tamam. Şey KPSS'den yüksek puan alıp memur yapılan insanın şeyi yönlendirmesi.
Hı.
Aynı bu şekil oluyorlar.
Evet. Asya kasabına doğru ilerleyelim. Mescide doğru gidelim.
Ne diyor?
Aa İsa. Onun suyun içinde ne işin var?
2009 diyor. Bunlardaki kesin bir gerçek bunlar.
Bunlar gerçek ölmüşler.
Kara Kartal vardı. Çünkü sen biraz parayla olduğun için. Senin ölmüş aslan ne?
Ölmüş aslan yok.
Sütlaç burada. Yaban domuzu yazıyor. Ne alaka? Nereye gidelim? Bir şey aldım.
Bizim yetenekler bu kadar.
Ya o bilmiyorum. Orada şey atapotlar falan mı yazıyordu? Atapot. Atapot yok ki burada. Akvaryum burası.
Ceylan var diyor orada. Einstein gibi poz veriyor.
Ha gitti.
Senin bu hayattaki
<laughs> Evet. Biraz daha hayatı yoluna koyamazsam ben.
Rahat bir yerde yani bayağı geniş bir alan. Bizim evden büyük.
Kira vermiyor diye biliyorum.
Yani kira vermiyor, yeri büyük, tek kişi yaşıyor. 5 artı 1. <laughs> Çünkü biz yazın geldiğimizde burada keyif yapıyordu. Şu an burada olsan da bir sarılsam sana. Ben istedim. Yani bu devirde havuzlu evde oturmak yani zor iş.
Hadi bak bak orada.
Bunun yeri de güzel ha.
Oo, hepsi elmaya geldiler.
Hayır, yakalandı.
Şu an burada hiçbir şey legal olmuyor. <laughs> Burada legal olmayan bir şeyler var.
Hmm. Bu da bekliyor. <laughs> Aa, kend- kendini yalıyor. Babanın yerinde oğlum.
Bunu nasıl kullanıyordum?
Suriyeli'ye benziyor bu arada.
Neye?
Suriyeli'ye. Bu ne? Çok ki bu niye böyle çıldırmış gibi dönüp dönüp dur- duruyor?
Yenilmişler maçta.
Buna fazla para vermişler bu arada.
Niye?
Bak diğeri oturuyor bu. Bu çift mesai yap.
Kedi lan bildiğin.
Uçacak sıkıştır uçsun.
Tipinde hayır yok. Böyle lokum gibi niye böyle?
Ye gitsin ne olacak? Güzel mi? Dokun mu gerçekten? <laughs> Harbi Doritos'a benziyor. Baksana tadına.
Ben şu an yiyemem.
Niye?
Ver deneyim.
Tamam. Ben de havyar. Geniş açıda çekeyim buradan. Çok yakın gözüküyorsun. Bir tanesini köfte sosuna düşür. Hı, fasulye yani. Hı, öderdik illa.
Ne alacaktın? iPhone 11 mi alacaktın kendine?
Niye zorbalamayı bırakır mısın?
Gidiyorsun. Fasulye koymaya gidiyorsun ve telefonun
Ama sanki oradaydı o zaman.
Hayır fasulye koymaya gidiyorsun ve telefonun orada mı diye bakmıyorsun.
Ama sanki... Bunlar...
<laughs> Deniz. Manzarayı bozuyorsun.
Bu ne lan? Ben elime alamıyorum maalesef. Yani sola olup sağıyla sürebiliyorum. Solla süremiyorum.
Nasıl bir beceri? Hani sol sol Bak ah sol sağ hiç var.
Bu nasıl bir beceri lan harbi?
Hala bu bisikletin konumu orada gözüküyor.
Niye orada gözüküyor?
Çünkü konumu yenilememiş. Hani bakma benimki de gerçi orada gözüküyordu da benimki bir şekilde kapandı. Bunu avuçlayacağız.
Arayabileceğimiz
Oraya kadar götüreceğiz.
şaka yapıyor.
Vallahi orada açıyor kilidi. Bak sürüş.
Ay.
Bekle.
Açmıyor açmıyor. Dur bir bırakayım da çek.
Bak atıyorum.
Bak tekeri kilitliyor direkt.
Yok. Bu burada gözüküyor. Bunu götürmek. Ben
Tut önden. Koşayım ben.
Allah. Zaten sahil. Bak şimdi sonlandır diyor.
Çık.
Bekle bir şey deneyeceğim zaten. Yine salak saçma bir şey. <laughs> Bedava oldu yani şimdi ne yapalım?
Kapandı bizdik bitti mi şu an? Bitti.
Kitle onu ya.
Bin gidiyoruz.
Onlar bana 15 lira geçirdi. Bana ne iki saat.
Ay flash açıldı. Cüce bu ne şop yapmış. Kaç metre uzattırdım boyu?
2 metre yaptım. Keşke Çatalca'da böyle metro olsa çok çabuk giderdik.
Turistleri takip ederek antik kente gitmeye çalışıyoruz.
Evet. Tabii en iyi yol. Bir de kafama.
Bilmediğin yol.
İnşallah burayı antik kent zannetmiyorlar. Ablayı çok kesin.
Çok iyi değil mi süspansiyonu? <laughs> Abi doğru demişiz. Bu yol üstünde geçecek illa bizi almak zorunda kalacak. Çünkü parayla biliyoruz.
Bunlar çok bilgili ha. Anlatıyor ne olduğunu. Biz geziyoruz hiçbir şey bilmiyoruz. Gel buradan şi- şeye gidelim. Şirince'ye geçelim artık.
Kaç?
Dolmuş vardı.
Doğru.
Gel sıkıldık burada artık yürü ya bırak. <laughs> Ramazan öncesi bir şarap yaparız. Köprüden önceki son çıkış.
Nereden giriyor koltuklara?
Aşağı in koltuk alabileceğin şey böyle olur mu? Check-in'e girmişsin. Ama sen direkt check-in'e gir.
Ben direkt buraya girdim. Ah bu şehir ikimize fazlaydı zaten.
Evet ben gidiyorum.
Ne videonun devamı?
Gurbet editini havalimanında beni bıraktığın son yerde ama airdroplayabileceğin kadar uzaklaş.